Rüyada hervele görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hervele görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada hervele görmek. Hervele Safa ile Merve tepeleri arasındaki vadi tabanına indiğinde, yeşil renkli sütunlarla belirlenen alanda hızlı adımlarla yürüdüğünü görmek, hacca, düşmana korku ve gözdağı vermeye ve ona galip gelmeye, kadının hervele yapması gerekmediğinden, bunu yaptığını gören. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.